Düşman Başına yüz yetmişinci bölümde neler olacak? Düşman Başına yüz yetmişinci bölüm özetinde varis yarışlığı için kadınlar Shanti'yi memnun etmeye çalışırlar. Shanti'ni hassas noktası Sarla üzerinden yürümeye karar verirler. Sarla'nın ağlayıp Kaushalya, Shanti, Nirmala, Eşok, Riya ve herkesin ona gülmesini hayal etmesiyle başlar. Uyanır ve şoktadır. Pari, annenin bu saatte neden dışarı çıktığını düşünür. Shanti geceleri oturup dua ediyor. Shanti, Kaushalya'nın Sarla'yı çok rahatsız ettiğini düşünür. Kaushalya, Shanti'yi görür ve endişelenmeye devam ederse hastalanacağını söyler. Erkekler içiyordur ve Raav'ın idolünün yanında otururlar. Adam, Shanti hakkında konuşur. Sarla onları duyar. Sarla kendi ailesi hakkında konuştuklarını duyar. Sarla adamları dövmeye başlar. Pari de uzakta annesini izler. Riya dayanamayıp gece yarısı Bunti'yi arar. Shanti'nin ona söylediklerini haber verir. Ailesinden kimseye anlatamadığını sadece Bunti'ye anlatabileceğini söyler. Shanti'nin kendisine güvenmediğini ama değer verdiğini anlatır. Evin yönetimini kendisine bırakmak istediğini söyleyip kendisini kanıtlayacağını belirtir. Tam o sırada Shivam gelir ve kendisinden ne sakladığını sorar. Sarla ağlayarak Shanti Sadan'a gelir ve her zaman bu evi kendi adıma almayı hayal ettiğini ama Shanti'nin evi Kaushalya'ya vererek hayallerini yıktığını söyler. Şimdi herkesi mutsuz etmeye yemin eder. Gizlice dinleyen Pari bu durumun eğlenceli olacağını söyler. Shivam'ın ısrarı üzerine Riya Shanti'nin söylediklerini anlatır. Shivam Shanti tarafından kandırıldığını söyler. Riya buna inanamaz. Sarla erkeklerin yanına dönüp daha çok dövüyor. Pari izlemeye devam ediyor. Sarla kervanı yakar. Sarla, Shanti'nin sözlerini hatırlar. Gülümseyerek ve Shanti Sadan'ın yandığını söylüyor. Ertesi sabah Kuşya evde olmayan Shanti'yi merak eder. Shanti, Sarla için dua etmeye tapınağa gitmiştir. Kuşya, Shanti'nin mutlu olması için Sarla ile ilgili bir şeyler yapmayı düşünür. Salıncağa gidip dua eder. Riya da yerleri siliyordur. Shivam sürekli Riya'nın sildiği yerlere basarak onu sinir eder. Riya kovadaki pis suyu Shivam'ın üzerine dökecekken su Preeti'ye gelir. Preeti, Riya'ya çıkış I R. Riya da kendisini kanıtlamak için Sarla ile ilgili bir şeyler yapmayı düşünür.
O da tıpkı Sarla gibi salıncağın başına gidip dua eder. Şayvam çay tezgahında durur. Adamlar ona Ravan'ın yandığını söyler. Kauşalya gelir ve onları duyar. Yangının nasıl çıktığını tartışırlar. Adamlar korkularından Shivam'a bir şey diyemezler. En sonunda halasının yaktığını söylediklerinde bir anlam veremez. Pari annesine dün gece onu gördüğünü söyler. Ona Shanti Sadan'dakileri mutsuz etmek için yardım edebileceğini söyler. Pari bunun karşılığında para ister. Sarla yardıma ihtiyacı olmadığını, tek başına halledebileceğini söyler. Sarla'nın gözünü intikam bürümüştür. Nirmala, Eşok'un sütüne bir şeyler karıştırır. Evdekiler bunu hemen fark eder. Sarla zorla sütü Nirmala'ya içirir. Nandu'nun telefonu çalar. Arayan annesidir. Priti ile tapınağa gidip dua etmesini karşılığında sarı almasını ister. Priti bunu reddeder. Sarla Eşok ile birlikte avukata gitmiştir. Avukat onlardan evliliği kanıtlamalarını ister. Pari, Ramesh ile birliktedir. Priti'yi arayarak ve Lucky'nin erkek kardeşiyle alışverişe gideceğini, kendisine katılmasını ister. Shanti, Sarla'nın evine gelir ve Nirmala'ya tokat atar, onu cehenneme göndereceğini söyler. Priti, Lucky'yi arar. Nandu Priti'nin neden böyle davrandığını, artık kimseye saygısı olmadığını düşünür. Telefonu Lucky olarak açar. Priti bugün onunla alışverişe gideceğini söyler. Shanti, Nirmala'yı azarlıyor. Kauşalya gelir ve Shanti'yi mutlu etmek istediğini, Sarla'yı eve götürebileceklerini söyler. Kauşalya, Nirmala'ya tokat atar. Rani şok olur. Shanti gülümser. Kauşalya, Nirmala'yı azarlar ve gitmesini ister. Nirmala, Eşok'un yasal karısı olduğumu söylüyor. Shanti, Nirmala'dan evden çıkmasını ister. Sarla ise evliliğine dair nasıl bir kayıt bulacağını düşünür. Riya da Sarla'nın evine gelir ve Nirmala'yı azarlamaya gider. Nirmala artık bayılır. Shanti neden bayıldığını sorar. Kauşalya tokadıyla öldürmekten korkar. Shanti korktuğu için bayıldığını söylüyor. Riya, Nirmala'nın üzerine su serpiyor ve ondan kalkıp ailesinin nasıl birleştiğini görmesini istiyor. Kuşya da resmen Riya ile yarış halindedir. Onun güzel sözlerle Shanti'yi büyülemesine izin vermemeye çalışır. Sarla, Pari'yi bir adamla görür.
Sarla, Eşok'un Pari'yi görmesine izin vermez. Nimi herkese nereye gittiklerini sorar. Riya, Shanti'yi memnun etmeyi düşünür ve Sarla'yı alması için araba göndereceğini söyler. Nimi, Sarla'yı almaya gideceğini söyler. Shanti mest olur. Herkesin değiştiğini, evin reisliği için savaştıklarını söylüyor. Sarla'ya iyi davrandıkları için bu durum hoşuna gitmeye başlar.